Merhaba arkadaşlar, bugün Eğlenceli Şeyler kanalındasınız. Bugün sizlere yirmi dört Kasım için, yani daha yirmi iki Kasım'dayız evet. Ama gene de daha yirmi iki Kasım'da olsak bile şimdi sürprizimi yapacağım. Evet, Cuma günü bugün atıyorum, size demiştim zaten cumartesi cuma atıyorum. O yüzden şimdi Öğretmenler Günü için sürpriz hazırlamak isteyenler ama aklına gelmiyorsa ben size yardım ederim. İlk önce böyle yapıyoruz. Bu arada şekil şu çizgi aynı olsun. Böyle yaptık. Bakın böyle yaptık ilk önce. Böyle açıyoruz sonra. Sonra böyle böyle üçgen şeyinde. Sonra böyle. Sonra bakın böyle. Sonra arkaya çeviriyoruz. Orada <clears throat> aynı şey yapıyoruz. <clears throat> Böyle. Böyle olacak. Tamam. Bakın şöyle. Şöyle olacak. Evet. Sonra yapı böyle yatak koyuyoruz. Sonra şu çizgiye getireceğiz. Şöyle. Heh. Evet. Öğretmene hediye edeceğim bunu. Yani ettim bile. Ama siz yani ben bunu hediye ettim. Yani evet, ben bunu hediye ettim. Ama yani ben size gösteriyorum sadece. Yani ben onu daha bugün hediye ettim. Size de gösteriyorum. O yüzden siz de yapın. Evet. Siz de yapın. O sırada böyle bir şey olmuş. Olmuş bizde. Şunlar şu çizgiye gelecek. Şu çizgi. Böyle katlanacak. Sonra şu üçgenler böyle şöyle kapatacak. Tamam. Böyle. Şöyle olacak. Sonra arkasında da aynı şöyle. Arkasında şöyle. Şöyle bir şey. Yani istediğiniz zaman hediye edebilirsiniz. Önemlisi izleyin. Sonra arkaya, arkaya istediğiniz resmi çiziyorsunuz, tamam mı? Ben şimdi size göstereyim. Nasıl çizeceğim. Benim burada kalemim var. Kalemlerimi var. Göstereyim size hatta. Bakın. kırk sekiz tane kalem var bende. kırk sekiz tane, evet. Parkur mister B'den aldım. Ee, sonra Siyah lazım bana tek. Siyah yani boya, boyamayı bunlarla yapmayacağım. Onlar çok su. Ha, su var. Genelde kötü bir şey girebiliyor. Bu da en küçük, en az dakikalık videom bu. Yani sekiz dakikalık video olacak. Belki de daha çok bilmiyoruz. Bakarız. Kısa olamaz, daha kısa. Şimdi ilk önce ben kalp çizeceğim öğretmene. Kalp çizeceğim. Öğretmeni sevindirmek tabii ki. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Artık az kaldı ki ortaokula gideceğim. Şöyle bir şey çizelim. Şöyle. Şöyle bilerek çıkıyorum. Bilerek. Böyle elimize takıyoruz ya. Hatta dur şöyle tur attıralım da belli olsun. Böyle. Böyle, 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 böyle ve böyle. Şöyle biraz yapalım. Tamam. Böyle. Böyle bir şeyimiz oldu. mister D'den aldım bu arada. mister D. Gel pen. Gel pen. Evet, sonra sonra da yani başka ne sever öğretmenler? Şöyle bir şey çizelim. Şöyle bir şey çizdim. Şeker değil bu. Şey, kızlar bağlıyor ya böyle kafana. Onun adını unuttum. Neyse. Daha sonra ne çizelim başka? Çanta çizebiliriz. Çanta var. Çanta yazmayalım. Nereye yazalım mı? Yok ya. Gerek yok çanta. İşte bu çanta. Bu bilezik. Kalpler. Yani kalpler sevindirmek için. Ee, başka ne çizelim? Heh. Yukarıdan ee, Öğretmenler Günü kutlu olsun yazacağım. Ay. Neyse. Bir kalp daha çizelim hadi. Tamam. Şimdi Öğretmenler Günü kutlu. Ay. Genellikle o böyle. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Şurada öğretmenin ismini yazalım. İsmini yazalım öğretmenin çünkü Eda Coşkun. Tamam. Evet, şöyle bir hediyemiz oldu. Bunu boyayacağız. Bunu boyayacağız. Evet. Boyamı hızlı bitireceğim. bir, iki, üç. Kırmızı alalım. Sonra böyle boyayalım. Kalpleri boyayacağız ilk önce. Sonra şey gideceğiz. Neydi onun adı? Bileziğe gideceğiz. Sonra çantaya, sonra da en son şeyle. Böylece bir öğretmen hediyesi yapmış olduk. Kalpleri de boyadım. Bileziğe geçelim. Genellikle öğretmenler, yani kadınlar pembe sever. Ve mor yapacağım ben. Mor da açalım. Yarısı mor olsun, yarısı pembe. Yarısı mor, yarısı pembe. Ay çok yapmışım. Neyse mor. Şöyle boya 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 boya. Tamam. Şimdi bunu da kırmızı, bunu pembe yapabiliriz. Bunu da pembe yapabiliriz. Çanta, çantayı yeşil yapalım. Çantayı yeşil yapalım çünkü yani her şey pembe olmasın yani. Tamamdır. Bir de yirmi dört Kasım yazayım. Kasım. yirmi dört Kasım kalp çizelim. Tamam. Böyle bir hediyem oldu. Siz başka bir şey de çizebilirsiniz. Öğretmenin ismi. Öğretmenler günü kutlu olsun. yirmi dört Kasım yaptım. Bunlar da şeyle. Sonra böyle kat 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 katlayacaksınız. Böyle değil bu. Böyle ha. İlk önce şöyle. Ay ilk önce böyle dur. İlk önce şöyle yapacağız. Sonra da şunu şu direklerin arasına sıkıştıracağız. Ha. Şöyle ha. Ha. Oluyor. Şimdi şurayı da sıkıştıracağız. E bu çok zor. Neyse işte. Neyse işte. Olacak ve oldu. Tamamdır. Tamam, bu kadar. Sonra buradan açacak öğretmen zaten. Şöyle açacak. Üstüne Eda için şunu açsın. Kalpler. Siyah kalpler kalsın artık. Şöyle. Evet. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz, yani bugün cuma, yarın bir video daha çıkacak. Eğer videomu beğendiyseniz ee, bu videodan çok izleyici olsun. Artık videolarımda neyi beğeniyorsunuz anlamıyorum yani. Hangi oyunu oynayayım ya da neyi beğeniyorsunuz yani, onu söyleyeyim bari. Neyse. Evet. Video on dakikalık sürmüş. Neyse. Zaten en büyüğü de on dört dakikalık olacak. Çünkü yani telefonum bu kadar şey çekemiyor. Neyse. Herkese bay bay. Böyle. Buradan açacak öyle sonra hatta gösterilir. Yani işte sonra siz açarsınız. Öğren, öğrenmediyseniz bir daha izleyin. Kağıt alın. A dört kağıdından yapın. İstediğiniz şeyi çizebilirsiniz. Herkese bay bay.